Yolda gezerken bir kızla bir erkek kavga ediyordu. Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum oradan. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra bu dedi ki onunla cıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum. Arkadaş arıyorum, dost arıyorum. Parayla pulla işim yok kesinlikle. Param var Allah'a şükürler olsun. Her şey yetecek kadar var. Bir çay ısmarlayacak insanlara bir çay ısmarlayabilmek için uğraşıyorum. Yani ben insanlardan merhamet, acıma istemiyorum. Benimle arkadaşlık yapsınlar istiyorum. Daha önce evlilik yaptım. Eşim maymuna benziyorum diye iki tane çocuğumu ve beni terk etti. Yani bir trafik kazasında ayağımı kaybettim. Yani uzaktan görenler biraz daha yaklaştığı zaman hakikaten maymuna benzetiyorlar. Çirkin olduğum için. Yani ne bileyim evden çıkamıyorum zaman zaman utancımdan. İnsanların yüzüne bakamıyorum. İnsanlar hakkımda yorum yapıyorlar. Ne kadar çirkin bir insan diyorlar. Maymuna benzetiyorlar. Yani arkadaşlık, insanlarla kaynaşmak istiyorum. Bir topluma girdiğim zaman hakir görünmek istemiyorum. Her gittiğim yerde hakir görüldüm. Yani artık sıkıldım hakir görülmekten, yalnızlıktan sıkıldım. Yani teklik Allah'a mahsustur, yalnızlık bana mahsustur. Artık yalnız kalmak, yalnız yaşamak istemiyorum. Toplumdan dışlanmaktan artık iyice yoruldum, iyice sıkıldım. Yani evde oturmaktan, televizyon izlemekten, hep aynı şeyleri görmekten hakikaten sıkıldım. Yani nasibim olursa, Allah karşıma güzel bir nasip çıkartırsa hayır diyemem ama zor birine benziyorum. Yani zor bir insanım. Öyle kolay kolay beğenebilecek bir insan değilim. Yani zaten beni kimsenin beğeneceğini düşünmüyorum.